Zor şeyler. Yani kendisiyle meşgul olan, kendisini iyileştirmeye çalışan insanların yapabileceği şeyler.
Şikayet ediyorsun. Bu böyle olmuyor diyorsun. Bilmem ne diyorsun.
Ben bunu kendi çevrem
Şikayet ediyorsun. O zaman o davranışını işte değiştirmek zorundasın. Demek ki sana zarar veriyor yani. Ben iyiyim, ben rahatım demekle olmuyor yani. Öyle bir şey yok yani.
İşe yaramayan davranışlarımızı değiştirmek zorundayız.
İnsanlara da anlatıyorum.
Bunun başka hiçbir Suçu
Ama kaç kişi uygulayabiliyor? Ya çünkü orada çok ciddi bir mücadeleden bahsediyorum. Yılların alışkanlığını değiştireceksiniz. Bunu, hani aynı frekansta değilsin. Niye ona hani bir şeyler anlatmak için kendimi paralayayım? Niye o toplara gireyim yani? Aynı frekansta değiliz. O da muhteşem bir insandır kendince.
hep bunları anlatıyor.
Farklı bir bakış açısı vardır.
Yani insan kendini tanımadan yola çıkmaya kalkıyor.
Hayata farklı bakıyordur. Yani
Bu yani ilk önce kendinizi tanıyacaksınız arkadaşlar. Kendinizi tanıyacaksınız yani gerçekten. Bunun başka hiçbir yolu yok. Gölge yanlarınızı keşfedeceksiniz. Zayıf yönlerinizi bileceksiniz.